Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Gümüşhane'desiniz. Gümüşhane'de şu an kendi merkezimdesiniz. Yaklaşık 25 yıllık bayan kuaförlüğü ve güzellik uzmanlığına gönül vermiş deneyimli bir uzmanım. Neden tercih ettim? Bir konseptim vardı ve konseptimi karşılayacak olan çok güzel bir üründü. Biz bayanlar ışıltıyı severiz. Benim için ışıltı versin. Atıyorum boya tutmasın. Isılı herhangi mesela maşam oluyor. Ürünlerim üzerine koyduğum zaman bir yanma vesaire olmasın diye ben özellikle bu taşı tercih ettim. Kimyasallar çok fazla kullanıyoruz. Özellikle boya işlemi yapıyoruz. Zaten en fazla tercih etmemin amacı buydu. Mesela üzerine boya düştüğü zaman evet boya tutmuyor taş ve çok kolay temizleniyor. Yani birçok alanda bence kullanılabilir. Evimde yatak odamın bir duvarında baştan başa kullanabilirim. Yerde kullanabilirim. Atıyorum yine bu şekilde sehpa olarak kullanabilirim. Mutfağımda kullanabilirim. Banyomda kullanabilirim.